bin sekiz yüz doksan yedide Theodor Herzl'ın ilk olarak İsviçre'nin Basel şehrinde bir Yahudi devleti oluşturma fikri Siyonizmin kongresini gerçekleştirmiş ancak Yahudilerin çoğu bu ideale bir ütopya olarak bakmıştı. Önceleri Orta Afrika ve Güney Amerika'da ve hatta Yahudiler için kutsal bilinen mekanlara yakın olması sebebiyle Kıbrıs adası bile olabilirdi. Ancak dünyadaki gelişmeler o kadar süratli şekillendi ki Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on sekizde kesin olarak yenilince Siyonizmin iştahı kabarmış ve Basel'deki ilk Siyonist kongresinden tam elli sene sonra on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde bir devlet olarak varlığını dünyaya ilan etmişti. Tüm bu yaşananlar aslında Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmesinin sonucuydu. İsrail'in varlığını dünyaya radyo aracılığıyla ilan eden isim de eski bir Osmanlı vatandaşı ve İstanbullu bir Yahudi olan David Ben Gurion idi.